Sahrada at üzerinde güçlü kuvvetli bir adam bakar ki ağacın dibinde uyumuş bir garibanın ağzından yılan giriyor. Kırbacı kaldırır, şak diye vurur ve adam irkilerek, dehşetle uyanır. Başlar onu kırbaçlamaya. Kalk der, yatma der, kalk koşturur. Ağacın dibindeki çürük elmaları ona yedirir kırbaç zoruyla. Adam söve söve aklına gelen ne kadar kötü laf varsa hepsini de sarf ederek. Yani nereden geldin Allah'ın belası? Benim ben ne, ne oldu da seni hak ettim? Aman ya Rabbi, Allah sen yatacak yerin yok senin. Sövüyor devamlı, hakaret ediyor.
Hmm, hmm.
Bir taraftan da koşuyor mecburen kırbaç. Koşa koşa midesi bulanıyor tabii. Yediği çürük elmalar da etkili ve aniden istifrag ediyor ve yılan önüne düşünce anlıyor. Ha. Derin bir şükran hissi içinde bari söyleseydin diyor, sövmezdim diyor, sana iyilik yap, yapıyorum falan deseydin, yılan yuttun falan deseydin. İşte müşkil oradaydı diyor sipahi. Söylesem korkudan ölürsün. Söylesem korkudan ölürsün. E bıraksam zehirden ölürsün. Senin cefana sabrederek sana yardım etmek gibi bir işim vardı. Vazifem buydu işte diyor. Yani hekimlik böyle bir şey.